Arkadaşlar herkese merhaba. Tüm yarış sever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 15 Şubat'ta Salı günü Adana'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben yaklaşık arkadaşlar 2 tekli 2 bankolu ve toplamda 42 lira civarında bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Şablonumuzda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galoplarında derece yapmış, ayrıca potaya fuleli bir şekilde girmiş safkanları, hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını yerinde bulduğum safkanları altılıma, kurguma dahil ettim arkadaşlar. Dediğimiz gibi ortaya 2 tekli 2 bankolu ve toplamda 42 lira civarında bir şablon çıktı arkadaşlar. İnşallah başarılı oluruz. Adana altılısı çok cazip bir altılı. Cazip olduğu kadar da zorlu tabi. Her Adana altılısı zorludur arkadaşlar. Tabi biz ne yaptık? Özellikle günün ilk ayağında bir risk aldım arkadaşlar. Bir bankomuz var. İdmanını çok beğendiğim, potaya idmanında çok fuleli girmiş bir safkanı uzun mesafede meydan yarışta banko olarak kullandım. İnşallah arkadaşlar eğer teklerimizi, bankolarımızı yerinde getirebilirsek bir yol yapacağımıza inanıyorum. Şimdi çok fazla videoyu uzatıp sizlere sıkmak istemiyorum. Hemen şablonu aktaralım. Ondan sonra teklerimizi konuşup videomuzu sonlamaya bakarız arkadaşlar. 15 Şubat itibariyle Salı günü Adana'da günün ilk ayağı 1900 kum 3 yaşlı İngilizlerin dişilerine ait meydan yarışı arkadaşlar. Ben bu meydan yarışta az önce söyledim. Risk olmadan altılı olmaz. Bizim ilk ayakta bir riskimiz var arkadaşlar. Bu isim 2 numaralı Flywing, aprantisi Mert Gökalp Arslan ve bu safkanı arkadaşlar Mert Gökalp Arslan çok iyi tanıyor. 3 defa da kantarmış. Özellikle arkadaşlar bakın 600 galobunda 2 numaralı Flywing'i mükemmel derecede potaya akarken gördüm. 639, 400'ünü 26 çok rahat galobunda. Gerçekten mükemmel bir idman görüntüsü vardı. Ben beğendim arkadaşlar. Uzayan mesafede ben Flywing'in çok etkili bir yarış koşacağını düşünüyorum. Apranti kilo indiriminde ve aprantisi Mert Gökalp Arslan'la sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 1400 kum 4 yukarı Arapların şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar şartlı 3 yarış tabi her zaman sıkıntılı yarışlar. Çünkü şu bir safkan bir yarış önce şartlı yarış koşup kazanıyorsa bir yarış sonra bir bakmışsınız aynı rakipler içerisinde kaybolup gitmiş. Bunun sebebi şu. At sahibinin iki dudağı arasındasınız arkadaşlar bu tür yarışlarda. Neden? Çünkü şartlı yarışta ikramiyeye koşan bir safkan bir yarış sonra aynı ikramiyeye koşmuyor. %40'ına koşuyor ya da %20'sine. Sebebi şu, ikramiye havuzunu doldurmak istemiyor arkadaşlar. Çünkü her zaman aynı rakiplerle koşacak. Şimdi at sahibinin böyle art niyetli olduğu yarışlarda bizler bir takım safkanlara net bir şekilde gelir banko olur diye öngörüde bulunsak yanlış. Çünkü gerçekten arkadaşlar bir yarış önce rakiplerini geçen safkan bir yarış sonra aynı yarışta ne yazık ki rakiplerine teslim oluyor. Hatta çok çok uzak gerisinde, uzak farkla gerisinde kalıyor arkadaşlar. Yani ben bu tür yarışların adil koşturulduğuna inanmıyorum. Özellikle şartlı yarışların arkadaşlar. At yazdık mecburiyetten. Şöyle bir sıralama yaptım.
Çok formda bir görüntüsü var. 4 numaralı Kösef Ahmet Çelik'le favorim. Rakibi 1 numaralı Aşkartay. Apranti kilo indiriminde aprantisi Aziz Akdemir. Daha sonra önde çok seri bir safkan. Tek başına kaçıp bitirebilir 3 numaralı Güven Ağa arkadaşlar. O da apranti kilo indiriminde Ercan Çankaya ile 3 numaralı Güven Ağa. Sonrasında 800 galobunda mükemmel buldum. 800'ünü 56, 400'ünü 28 çok rahat galobunda mükemmeldi arkadaşlar. 7 numaralı Bala Salih Müslüm deklaresi var. Daha sonra son yarışını kazanan 2 numaralı Gümüşkesen arkadaşlar. Hişman Çizik'le tekrar ediyorum. 4 numaralı Kösef favorim. Rakibi 1 numaralı Aşkartay, 3 numaralı Güven Ağa, 7 numaralı Pala Salih ve 2 numaralı Gümüşkesen arkadaşlar. Günün 3. ayağı 1300 kum, 4 yukarı İngilizlerin şartlı 5 dişilerine ait yarış arkadaşlar. Şimdi burada önde iki tane seri safkan var. Ön tarafı isteyen. Bunlardan bir tanesi 1 numaralı Vahşi Kız, bir diğeri de 5 numaralı Mine of Fire arkadaşlar. Vahşi Kız 59 kilo, Mine of Fire 55 kilo. Aralarında net 4 kilogram fark var. Şimdi bu iki safkan önde süratli ve birbirlerini yıpratacak derecede reaksiyona girişirlerse ben burada favori olarak arkadaşlar 3 numaralı Macao diyorum. Çünkü 3 numaralı Macao belki uzun zamandır yarış koşmuyor olabilir ama yarışını bıraktığı günden bu zamana kadar bütün idmanları sıcak. Yani idmanları eksiksiz tam. Özellikle son 600 galobunda mükemmel buldum arkadaşlar 3 numaralı Macao'yu. Eğer 1 numaralı Vahşi Kız ve 5 numaralı Mine of Fire gereksiz yere ön tarafı isteyip reaksiyona girişirlerse ve birbirlerini yıpratırlarsa net bir şekilde düzlük üzerinde 3 numaralı Macao'dan bir sprint yarışı bekliyorum arkadaşlar. 3 numaralı Macao favorim. Rakipleri 5 numaralı Mine of Fire, 1 numaralı Vahşi Kız arkadaşlar. 3-5-1 3. ayağımız. Günün 4. ayağı 1400 kum. 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 8 yarışı. Arkadaşlar son yarışına aldanmaksızın özellikle son yarışında açık yarışta 6 boy startta kaldı arkadaşlar. 4 numaralı Hamaset Ahmet Çelik'le ve 6 boy startta kalmış olmanın sıkıntısıyla hiçbir varlık gösteremedi. Ahmet Çelik de Safkan'ın ensesine bastı. Ben bu yarışta eğer startta kalma huyu edinmemişse, yani son yarışındaki 6 boy startta kalmayı sadece bir tesadüf olarak görüyorsak, tesadüf olarak bize yaşatmışsa arkadaşlar, 4 numaralı Hamaset bence bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptırır bize arkadaşlar. Bir beyaz bayrak ayna yarışı yapıp bizi sevindirir. Çünkü arkadaşlar özellikle bakın son açık yarışta Giyotinin net bir şekilde numara almasının tek sebebi Hamaset'in 6 boy startta kalmasıydı arkadaşlar. Ben tekrarlamazsa bu yarışta, bu kısa vade 8 yarışta Hamaset'ten beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum. Özellikle 849, 400'ünü 24 çok rahat galobunda potaya mermi gibi girdi arkadaşlar. 4. ayakta 4 numaralı Hamaset bizim ikinci bankomuz.
Günün 5. ayağı 2000 kum 4 yukarı İngilizlerin handikap 17 handikap bir yarışı. Son yarışına aldanmaksızın bir önceki yarışta açık yarıştı arkadaşlar. Özellikle Osman Bey'in 1900 kumda birinci geldiği, arkasına Ahmet Beyliği aldığı yarışta net bir dördüncülük yaptı. 5 numaralı Perikles arkadaşlar. 5 numaralı Perikles o yarışından etkilenmemişse bu rakipleri yanında aprantisi İsmail Demir'le benim favorim arkadaşlar. 5 numaralı Perikles. Sonrasında çok uygun kilolu 7 numaralı Pro Ayhan Kurşun'la. Daha sonra son yarışlarını kazanan 4 numaralı Lakers arkadaşlar. Kendisini çok iyi tanıyan aprantisi Muhammed Özdemir'le ve hazırlıkları mükemmel. Gerek Ankara gerekse Adana pistinde çok başarılı geçen sene yarışlar koşan. Sonrasında arkadaşlar idmanlarında ve koştuğu yarışlarda formunu geliştirmeye başlayan 3 numaralı İştar arkadaşlar. Hişman Çizik'te 3 numaralı İştar 5. ayakta sıralamamızda yer buldu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 5 numaralı Perikles favorim. 7 numaralı Pro, 4 numaralı Lakers ve 3 numaralı İştar rakipleri. 5, 7, 4, 3 5. ayağımız. Günün son ayağı 1400 kum 4, 5 yukarı Arapların handikap 15 handikap bir yarışı. Arkadaşlar yarış karakolluk bir yarış. Değişen kilo şartları var. Hafif kilolu safkanlar var. Ağır kilolu safkanlar var. Aprantiye teslim edilmiş safkanlar var. Jokey'e teslim edilmiş safkanlar var. Dolayısıyla günün son ayağından sağlıklı bir safkanın gelme ihtimali çok zayıf. Biz yine de bir sıralama yaptık arkadaşlar. Burayı kalabalık tuttum. Özellikle son ağır kilolu yarışında 63 kiloyla yine aynı aprantisi tarafından kantarılan ve birinci gelen 4 numaralı Bayçil bu yarışta arkadaşlar 56,5 kilo bandına geldi. Benim favorim arkadaşlar 4 numaralı Bayçil, etkili sprinti var arkadaşlar. Muhammed Özdemir'le 4 numaralı Bayçil favorim. Rakip startta kalmazsa bomboş sikleti var arkadaşlar. Son yarışında Bayçil'e çok yaklaştı. Zannedersem bir ya da 1,5 boy kadar yaklaştı. 16 numaralı Baba Ramazan arkadaşlar. Mehmet Kıyak İdaresi'nde 16 numaralı Baba Ramazan startta kalmadığı sürece etkili bir yarış koşabilir. Çok da müsait sikleti var arkadaşlar. Daha sonra 5 numaralı Yağız Alp, Mehmet Salih Çelik'le, 6 numaralı Güldüren Kız Ahmet Çelik, 15 numaralı Uçan SS Mustafa Kemal Kumbasar, 11 numaralı Feyat Baba Mehmet Keskin ve 9 numaralı Büyük Kenan arkadaşlar Erkan Tunç'la sıralamada size yazdıracağım safkanlar. Tekrar ediyorum. 4 Bayçil, 16 Baba Ramazan, 5 Yağız Alp, 6 Güldüren Kız, 15 Uçan SS, 11 Feyat Baba, 9 Büyük Kenan arkadaşlar. 4, 16, 5, 6, 15, 11, 9. Bizim son ayaktaki sıralamamız. Arkadaşlar altılımız ortalama 42 lira civarında ve şablonumuzda iki bankomuz var. Bunlardan bir tanesi günün ilk ayağında 2 numaralı Flywing apranti kilo indiriminde ve kendisini çok iyi tanıyan aprantisi Mert Gökalp Arslan'la günün ilk ayağında 2 numaralı Flywing bizim bankomuz ve günün dördüncü ayağında 4 numaralı Hamaset Ahmet Çelik'le bizim bankomuz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bakın.
Benim size yazdırdığım safkanlar dışında tuttuğunuz safkanlar varsa yazın arkadaşlar. Özellikle son ayakta tuttuğunuz safkanlar varsa yazın. Ben yazılabilecek bütün atları yazdım. Sizler eksik olan yerleri tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şablonumuz 42 lira. Bunun dışında kendinize ait özel tekiniz, özel bankonuz varsa atın arkadaşlar. Çünkü benim size önerdiğim teklere, bankolara oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kendi inisiyatifinizi kendiniz alın. Eğer tekiniz, bankonuz sağlamsa kendi bankonuz üzerinden kurgu yapmaya bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım bakın. Özellikle arkadaşlar 2 numaralı Flywing benim uzayan mesafede 1900'de bankom. 600 galobunda safkana mükemmel gördüm. 630, 639, 400'ünü 26 çok rahat galobunda potaya çok etkili ve fuleli girdi arkadaşlar. Çok sağlıklıydı. Ben idman görüntüsünü çok beğendim. Ki arkadaşlar bu safkan 1200-1400 yarışlar koştu ama ben bu safkanın kısa mesafe atı olmadığına inanıyorum arkadaşlar. Uzun mesafede Mert Gökalp Arslan'la bu rakipleri yanında bir sonuç alacağını düşünüyorum. Eğer idmandaki görüntüsünü yarışına yansıtırsa net bir galibiyet elde edebilir arkadaşlar. 2 numaralı Flywing benim favorim, bankom. Özellikle Mert Gökalp Arslan 59 kiloya bu safkana deklare olmuş. Eğer bu safkanı jokeye verselerdi ekstradan 4 kilo binerdi ve 63 kilo olurdu arkadaşlar. Dolayısıyla 2 numaralı Flywing'in yetkilileri ya da ilgilileri safkana güvenmişler ve aprantisine güvenmişler. 59 kiloyla Mert Gökalp Arslan'a 2 numaralı Flywing'i deklare etmişler arkadaşlar. Ben 600 galobunda 639, 400'ünü 26 çok rahat galobunda potayı mükemmel gören bu safkanı uzayan mesafede 1900'de sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 4. ayağında 4 numaralı Hamaset dedim. Hatırlarsanız son koştuğu yarışında 6 boy startta kaldı ve Giyotin Halis Karataş'la bir beyaz bayrak ayağına yarışı yaptı arkadaşlar. İnanıyorum ki bakın Hamaset o yarıştan düzgün çıksaydı kazanırdı arkadaşlar. Çünkü Hamaset ön tarafı isteyen bir safkan ve kolay kolay da Giyotine numara vereceğini zannetmiyorum arkadaşlar. 6 boy startta kaldı. Bir azizlik oldu. Ahmet Çelik de safkanla çok sıkıştırmadı. Ensesine bastı arkadaşlar. Eğer son yarışındaki 6 boy startta kalmayı huy olarak edinmemişse bu yarışta ben beyaz bayrak ayağına yarışı bekliyorum. Hamaset'ten Ahmet Çelik'le arkadaşlar. Grup daha önce karşılaştığı, geçtiği grup ve son 849, 400'ünü 24 çok rahat galobunda potaya mermi gibi girdi arkadaşlar. Ben idman görüntüsünü çok beğendim, bayıldım. Günün 4. ayağında 4 numaralı Hamaset'ten Ahmet Çelik'le bir beyaz bayrak ayağına yarışı bekliyorum arkadaşlar. Bizim ikinci bankomuz günün 4. ayağında 4 numaralı Hamaset. Arkadaşlar çok fazla videoyu uzatmayalım. Bizim altılımızın iki tane bankosu var. Günün ilk ayağında 2 numaralı Flywing, apranti kilo indiriminde aprantisi Mert Gökalp Arslan'la uzun mesafede ve bir diğer bankomuzda günün 4. Ayağında 4 numaralı Hamaset Ahmet Çelik'le arkadaşlar. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.